Sayın Vekilim.
Buyurun.
Ee, canlı yayındayız şu anda İlkgün T V'den.
Tabii. Hı hı.
Ee, E Y T için neler söylemek istersiniz?
Evet. E Y T'liler e, bu ülkenin yirmi iki yıldır kanayan yarası ne yazık ki. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkarılan bir kanunla adeta maç esnasında kural değiştirilmiştir. dört buçuk milyondan fazla vatandaşımız mağdur edilmiştir bu konuda. Normalde işte yirmi yıl çalışması gereken kadınlar yirmi yılda emekli oluyordu. yirmi beş yılda da erkekler emekli olurken e, maalesef bu e, prim gün sayılarını tamamlamış olmalarına rağmen ve e, yirmi yıllarını, yirmi beş yıllarını tamamlamış olmalarına rağmen e, erkeklerde altmış yaş, kadınlarda ise elli sekiz yaş sınırı getirildiği için bu insanlar mağdur edilmiş durumda şu anda. E, hem e, genç oldukları için emeklilikten faydalanamıyorlar, yaşlı sayıldıkları için de maalesef herhangi bir yerde iş bulamıyorlar. Çifte mağduriyet yaşamış durumda emekliler. Bu nedenle gerçekten e, emeklilerimizin, emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimizin her zaman yanında olduk. Mecliste her bir milletvekilimiz olarak defalarca bu konuda vermiş olduğumuz kanun teklifleri maalesef Adalet Kalkınma Partisi ve M H P oylarıyla e, reddedildi. Dolayısıyla bu kabul edilebilir bir durum değildir. Her zaman emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak.
Teşekkür ediyoruz. Sizlerden e, emeklilerin, E Y T'lilerin gerçek anlamda e, mecliste sesi olacağınıza inanıyoruz.
Her zaman.
Bunlar için katkılarınızı bekliyoruz.
Her zaman.
Sayın Vekilim, sizler ne söylersiniz E Y T konusunda?
Evet, kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Aslında bu Gazi, Gazi Yüce Meclis'te bugüne kadar çok sayıda kanun, yasa çıkarılmış, yürürlüğe konulmuştur. Çıkarılan yasaların amacı hem toplum yararına olmalıdır hem de insanları mağdur etmemesi gerekmektedir. Ama bu sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkarılan, dönemin koalisyonunca çıkarılan dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasayla bu e, gerçeklik bozulmuştur. Yani çıkarılan bu yasa bir kesimi, geniş bir kitleyi mağdur etmiştir. Ee, özellikle bu yasa e, geriye dönük işletilmesi, yasanın geriye dönüş, dönük işletilmesi ve kademeli emeklilik uygulanması mağduriyeti temelini oluşturmaktadır. Daha önce neydi? Erkeklerde yirmi beş yıl beş bin gün iş günü, kadınlarda yirmi yıl beş bin gün iş gününe, beş bin iş gününü tamamlayanların emekli olma hakkı vardı. Bu yasayla birlikte bu hak ellerinden alındı, kademeli emeklilik alındı. Yani adeta E Y T'lilerin bir hak kaybı gaspına gasp edildi, neden oldu? Oysa E Y T'lilerin bu yaşadığını biz kader değildir diyoruz. Bu olsa olsa bir hak mağduriyetidir diyoruz. Kader Bir dünyada, bir coğrafyada doğmak, belli bir sosyolojide, belli bir kültür aralığında yaşamak kader olabilir. Ama E Y T'li yurttaşlarımızın yaşadığı kader değil, mahrumiyet ve hak kaybına neden olması olmuştur. Ne diyor E Y T'liler? Biz köpük değiliz, maliyet değiliz. İşte alnımızın teriyle bugüne kadar çalıştık, çabaladık ve üzerimize düşen e, prim ve gün şartını da yerine getirdik. Sadaka istemiyoruz, hakkımız olan emeklilik hakkını istiyoruz diyor. E, buradan e, ben E Y T'lilere şunu söylemek istiyorum, sesleniyorum. Son olarak şunu demek istiyorum. Seçim, genel seçimler öncesinde seçim beyannamelerinde E Y T'lilere vaatleri olup da inkar edenleri topluma havale ediyoruz. Ama biz E Y T'lilerle ilgili E Y T'lilerin haklarını alıncaya kadar yılmadan, yorulmadan savaşı vereceğiz, mücadelemizi vereceğiz ve çıkacak olan kanunun da yarım yamalak değil, geneli kapsayan bir kanun olması lazım. Emeklilikteki, emeklilikteki yaşa takılanların geriye dönük haklarının iade edilmesi lazım. Bir de A B O, aylık bağlanma oranının da iki bin yılı öncesine getirilmesi lazım diyorum. Bu konuda mücadelemiz tamdır.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, duydunuz. Ee, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerimiz sizler için gerekeni söylediler.
Bir şey daha söyleyeyim, bir şey daha söyleyeyim.
Ellerinde tabii buyurun.
Unuttum.
Buyurun vekilim.
Bu konuda ben ve birçok arkadaşımız mecliste çok sayıda kanun teklifi verdik, soru önergesi verdik. Yüzlerce basın bülteni yayınladık ama her ne hikmetse Cumhur İttifakı e, bunu reddediyor. Yani biz bununla ilgili mücadele etmeye de devam edeceğiz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet. Evet. Hadi gel.
Buyurun E Y T Başkanım.
Ama aradım şey gel.
Sizler ne söylemek isterdiniz bu konuyla ilgili?
Bugünkü <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu önemli etkinlikten dolayı gerçekten tüm E Y T'li kaderdaşlarım adına teşekkür ediyorum. Gerçekten bizler için çok anlamlıydı. Ee, biz her zaman ne diyoruz? Yanımızda olanın yanında olacağız. Her zaman için bu da nedir? İşte önümüzdeki genel seçimler var. Sandık önümüze geldiği zaman aslanlar gibi gideceğiz. Yanımızda olanlardan yana tercihimizi kullanacağız. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Başkanım bir de şunu söyleyeyim. Biz e, Uğur abi. Bir de şunu söyleyeyim. Biz E Y T Derneğe üye olan arkadaşları. Biz, ben emekli olduğum halde bu arkadaşlarımın sonuna kadar arkasındayım, destekçisiyim. Biz yani sosyal olarak düşünürüz, şahıs olarak düşünürüz.
Şebnem Hanım teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Peki sağ olun.
Ee, buradaki kalabalığı görüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Kapatabilirsin.
Gerçekten herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Emeklilikte yaşa takılanlar sorunu e, aynı zamanda bir millet sorunudur. E, milletin geçim sorunu haline gelmiştir maalesef ülkemizde. Şu ekonomik sıkıntıda özellikle emekliliğini hak etmiş, prim gününü doldurmuş arkadaşlarımızın maalesef birçoğu e, intiharların eşiğine gelmiştir. Çok sıkıntılı günler yaşamıştır. Biz buna şahidiz dernek olarak. Bizim karşımıza öyle arkadaşlarımız geldi ki gerçekten bitap vaziyette. Bir kısmı işsiz, gittikleri yerlerde iş bulamıyorlar. Devlet zaten e, bir iş, işe alımlarda bir yaş kotası koyuyor. Devlete gittiğimiz zaman e, emekli olalım diye de, dilekçemizi verdiğimiz zaman bize gençsin deniyor. Fakat e, tekrar e, biz başkanım bir dakika çok özür dilerim.
Yani ben ben bir sene beri
Peki, teşekkür ediyorum.
Merhaba
Sağ olun, sağ olun.
işsizim.
Şebnem Hanım.
Artık ben fıtığa geçtim, çalışamıyorum ben. üç dört ay yatakta yattım, yatalak oldum.
Çok güzel geçti Şebnem Hanım.
Çalışam iş bulamıyorum yani daha doğrusu yani.
Çok kalabalıktı.
Hani halimiz ne olacak? Ekmek parası bulamıyoruz, elektrik parası bulamıyoruz, su parası bulamıyoruz.
Biz gerekli mesajlarımızı sloganlarla zaten hükümetimize de ilettik.
Benim kaç ayda elektrik parası gelmiş ödeyemiyorum ben. Yani sorumuz ne olacak bilmiyorum.
Özet olarak e, mevcut iktidara neler söylemek istersiniz? Buyurun Can.
Yani Allah sonumuzu hayır gelsin. Başka diyecek bir şey yok yani. Bizim sonumuz nereye gidecek bilmiyoruz yani. Ne bileyim. İktidar da yani tamam. Herkesin bizde bir düşünüyor yani. Biz nasıl elektrik parası vereceğiz, nasıl su parası vereceğiz? Hepimizde odunumuz yok, kömürümüz yok, ekmeğimiz yok. Ben şahsen bel fıtığı geçirdim. üç ay dört ay ben yatakta yattım. Yatakta çıkamadım. Ben yata, yatalak oldum yani. Hadi Allah razı olsun benim akrabalarım para gönderdi. Nereye kadar gönderecek bana? E benim suyum daha var. Elektriğimi ödemem, suyumu ödemem, ekmeğimi alamıyorum. Doğrusu kapı komşu bana yardım ediyor. Nereye kadar gidecek bu?
Evet, sevgili izleyiciler, görüyorsunuz vatandaş gerçekten bir hayli dertli, E Y T'li bir hayli dertli. Bu işin sonu nereye varacak diyor. Takdir iktidarın, iktidara var gücüyle seslenmeye çalıştılar. İktidarı gerçek anlamda bu konuda görev başına bekliyoruz diyoruz. İlkgün Haber, Yusuf Kahraman, Adana.
Teşekkür ederim. Sağ olun.